Merhaba arkadaşlar. Bugün Gold Premium serimizde ikinci bölümdeyiz. Birazcık farm yaptım ama kayıtta bir problem olduğu için gösteremiyorum. Geçenki 3.5M kastığımız parayla da potları aldık. Biraz da üstüne ben koydum. Bankamızda şu anda 127 milyon var. 127 milyon olması lazım bu üzerimizdeki parayla, nakit parayla. Şu anda Triant'a gidiyorum. Bakalım farmımızı yapmaya devam edelim. Ne gelir ne gelmez. Bu arada GM'ler mahvetti etraf. Sağ olsunlar. Maşallah. <laughs> Bitmiyor da. Daha devam ediyor mu? Güzel güzel. Banlansın. Birazcık kontrol etsinler ya. Devam gelir mi? Çok fazla slotta darlama oluyor Triant'ta. 2-3 kişi geziyor. Umarım çok fazla darlanmayız. Yani çok baydırıyor insanı bir saatten sonra. Şu anda saat 2'ye gel 2 pardon 3'e gelmiş. Benim de bir yarım saat bir saatlik işim var. Ondan sonra dışarı çıkmam gerekiyor. Şöyle bir saat boyunca düzgün bir farm yapmaya çalışacağız. Umarım güzel bir farm olur. Şöyle ilk slot dönelim. Size nasıl döndüğümüzü gösterelim. Şöyle. Ben bazen kutuyu bekliyorum. Öyle bir salaklık yapıyorum da. Bazen tek atıyorum, bazen atmıyorum. Çok garipsin ya. Ancient'lere tek atıyor zaten. Normal olarak. Lose aramız hala sıfırda. Değiştirmedim. Şu an ne düşerse karımız olacağı için. Arkadaşlar oraya mı farmlıyor? Biz de Ancient farmlayalım o zaman. Şu 3 slot farmlayalım. Orayı o arkadaş dönsün. Biz de şu 3 slot farmlayalım. Bir anlaşmadım ama böyle yapalım. Arkadaşlar bozmayalım. Ancient'ı sevmesem de mecburiyetten kalacağız. Bakalım ne getirirse olur. Şu an saat tam 55 geçiyor. Ben bir 15-20 dakika sonra yatmadığım sürece bir darlama olursa yine gösteririm. Söylerim. Açarım kaydı. 55 KNP'miz vardı bugün. 54 600'e düşmüş. Çok fazla kesiyorlar bizi. Yapacak bir şey yok. Ceremesini çekeceğiz bu ay. Ben kaydı kapatayım. Bir ufak tefek gösteririm. Bir 10 dakika 15 dakika sonra açarım kaydı. Ne attı ne atmadı gösteririm size. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdi bir arkadaş geldi. 2 dakika gene bitmesini bekliyormuş. Dedim tamam. Hiç sıkıntı yok. Biz de böyle koyduk buraya. Bekliyoruz arkadaşım bitmesini. Biz ufak tefek mola verelim.
Hepsine yetişebilecek mi? Şöyle ufak tefek arada bir keselim. <laughs> Şansımız varmış. Güzel, ufak tefek drop'a denk geldik. 4'e 3 olmuş. Bakalım bir saatte ne yaptık diye sorarsanız hiçbir şey aslında baktığınız zaman. Sadece şurası var yani. Şurası çöpler ne kadar getirir bilmiyorum ama. Hiç getirmeyecek çöpler var burada. Bunlar çok ucuz diye hatırlıyorum. 16, 24 AP'si var. Eyvallah. Şöyle. Geçelim tekrardan. Başlayalım. X30'u da beraber dönelim. Ben büyük ihtimalle etkinlik açısından sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Video konusu hakkında da bir fikrim yok. Tahminimce kısa kısa kesit yapmayı düşünüyorum ama ilk bölümler olduğu için biraz idare edin. Tam bilmediğim, tam nasıl kestiremedim. Daha ilk videoyu bile atamadım. Videosunu editleyemedim yani. Editleyeceğim. Editten kastım çok fazla gözüme batan yer var. İlk video 30 dakika olmuş. Ben onu 30 dakika olarak bırakırsam kimse izlemez. Sıkar. Çünkü ben de sıkar çünkü şundan dolayı bir yerde ben kaydı açık bırakmışım. Ve 20 dakika boyunca sadece farm yapma muhabbeti dönüyor. Kaydı hızlandıracağım dedim. Onu da çözemedim. Bu arkadaşlar slotuna kaymayalım da ayıp olmasın. Yunanistan'a oraya gidiyorum sohbet esnasında. Öyle bir sorun var. 20 dakikalık bir video var. Arada bir yanlışlıkla kaydı açmışım. Şu an tuşları değiştirdim. Kayıt tuşlarını. Şu an bir problem yaşamadım şimdiye kadar. Yaşamayız da ilerleyen süreçte. Ben yine videoları tekrardan izliyorum. Bir sorun yok. Şu anlık videoda. Atarım. İzlersiniz. Bu arada bir drop daha aldık. Tatlısından. Burada ne getirirse bize kar olur. Ben 850 potumuz falan vardı. O biraz sıkıntı. HP potumuz çok gitti. Çok fazla darlama olduğu için ve darlamaya bir daha mı geliyorlar? Ufaktan uzayalım. Şöyle niyetim şuranın arkasında. Görünmezliği nereye atmışız biz ya? Ay amına koyayım, niye vuruyorsun ya? <laughs> Arkadaşlar burada kaydı açıyorum. Şu anda çok deli dehşet. Şurada şeyler var. Emerald şeyleri var. Buraya niye geldim diye. Birikmiş burada emerald'lar. Dayna herhalde şu şeyi kesmişler. Ben de dedim hazır gelmişken bir drop alır mıyız mantığıyla.
Buranın ne atıyor tam olarak bilmiyorum. Oha! Ne koydum lan? Kim var içeride? Bir bakalım içeriye yine bir gideyim. Gireyim. Hiç dikkat etmedim açıkçası. Aç gözlüğüme gitti de hiçbir şey atmadı şansımıza. Zaten son bir 8 dakika falan duracağım. 10 dakika, bir 5 dakika daha durup çıkacağım. Onu da bolda denemek istiyorum şansımı. Triant'ta maalesef çok fazla darlama yaşandı. Ben de saldım Triant'ı. Yakın bir süre işte saldım. Dur, şimdilik droplar burası. Çok fazla kağıt atmadı, çok fazla çöp attı. Kağıdı biraz fazla ataydı, kârdaydık. Ama maalesef atmadı. Yapacak bir şey yok. Yılanlayabilir miyiz buradan? Yılanlayamayız ya. Şimdi kazandığımızı söyleyeyim. 300K'ya yakın bir para kazandık. Şu çöpleri bir satalım. Hemen şurada satıverelim. 6 tane atak SC'miz var. Şunları satalım. 1.2M vardı. Üzerimizde de 900K'ya yakın para vardı. Şöyle satalım seriden. Güzel. Güzel. 1.5M gibi bir miktar var. Pardon. Şurayı da satalım. Buradan da bir 1.5M'e yakın gelirse güzel olur. Tatlı olur. Olmadı. Almadı hepsini. Şunu da satalım ya. Gerek yok öyle şeylere. Dediğim gibi bunlar bir penis 20K mıymış? Güzel. Buradan da bir 1.2M var. Şöyle 1.2M 40K da buradan geldi. Toplamda yaklaşık olarak 1.2M 900K ile başladık. 3M para kasmışız. Çok fazla darlama oldu. Pot masraf deseniz de biraz fazla pot içmiş. Pot masrafını kurtarır mı? Herhalde SC'ler kurtarır. SC'leri sattığımızda 6 tane SC'miz vardı. Önceden kalanlar da şöyle bankamda 6 tane daha atak SC var. Onunla beraber satacağım. Böyle gidelim atak SC'ye. 126. Şu anda 0'a 0'ladık. 6 tane TS hala duruyor. Satmamışım. Onu unutmuşum. Şöyle atak SC şuraya gitti. 9 tane olmuş. Bunları da satarım. Şimdi pazara kuracağım. Şunu da satmayalım. Şu dursun orada. Şimdi pazara kuracağım. Şu herhalde trade açıldı, ona bakalım. Hemen trade açıldıysa onu da satalım. Evet. Doğru. Burada yapılmıyor. Neyse şu arkadaşa trade atalım, belki gelir.
NPC. Level düşük. Neyse o treni de satarız arkadaşlar bir yandan. Bu ikinci bölüm böyle oldu. Ben bunu şimdi bayağı uğraşacağım, keseceğim. Ara sıra kulaklığı vuruyorum. İdare edin. Bizim şu anda ihtiyacımız olan yaklaşık olarak bu parayı yan çarıma çekeceğim. 120 sadece bu para kalacak. Yan çarda duracak bu para. Yan bir tane boşta varıyorum var. Oraya çekeceğim. Orada duracak. Çünkü burayla çok karışacak. Yoksa ben onunla çünkü çitin set almayı düşünüyorum. DC premium parasına eklemeyeceğim. Akşam BDV'sine girerim. Onların içeriğini atarım. Büyük ihtimalle yetişebilirsem akşam 7'ye. Bir de JR'yi attık mı tamamdır. Arkadaşlar şimdi Pandora 1'e geldim. Esant'a geldik. Akşam BDV'sini kaçırdım maalesef, dışarı çıktım yetişemedim. Daha yeni geldim desem doğru olur aslında. Bugün de zaten JR'den sonra dışarıya çıkmayı düşünüyorum açıkçası. JR'den sonra bakalım. JR'ye 5 dakikası var. Ben dedim JR'ye kadar bir bekleyeyim. Başladık arkadaşlar şimdi JR'ye. Priest'imiz yok yine. 81 levellerle giriyor sanırsam sadece. Bu eskiden böyle değil diye hatırlıyorum. Çünkü 79 iken hep karışık oynuyorduk. Şu an sadece 81 levellerle oynuyoruz sanırsam. Birazcık zor. En azından bir bilek gemdir vesairedir alırsak kafidir. Çünkü priestsiz bu ev zor. Neyse arkadaşlar. Ben size PK'ya gelirse gösteririm. Arkadaşlar şimdi geldim ben. JR bitmedi. DC olduk maalesef. Pardon, bana geldi. DC olduk. Bir tane gem alabildik sadece. Maalesef ki. Şanssız gidiyoruz ama düzelteceğiz. Olur olur öyle şeyler. Düzelteceğiz. Şunu da yerine sayfaya attım arkadaşlar. Bitince hallederiz. Bunu burada bitiriyorum. Sonra eve gelince dışarı çıkmam gerekiyor. Eve gelince drakileri yapacağım bütün. İki tane çarım var. İkisiyle de yapacağım. Üçüncü çarla yapmam. 55 level kalmasını istiyorum. Ondan dolayı görüşürüz arkadaşlar. Drakilerde. Arkadaşlar merhaba. Geçen BDV gireceğimiz, BDV dedim. BDV ve Drakileri gireceğimi söyledim. Yetişemedim BDV ve Draki'ye. Şöyle bir sorun oldu. Evde geçirmedim. Evde geçirmediğim için hafta sonları maalesef ki video içeriği çıkaramadım. Normalde şu anda bir 30 M'e yakın bir karımız olabilirdi. Maalesef ki 20 M'de kaldık. O 20 M'in de 2-2 gün ben Gold Premium'la JR'lere girmiştim. Oradan geldi ve ilk Green Gem'imizi aldık sizle beraber. Şansımızı.
1.8M gibi bir fiyatı var. 3.6M kastık bu videoda. <laughs> Artı bir de slottan gelenler. Slottan gelenlerin tam hesabını bilmiyorum. Bir yandan atağımızı yapalım. Daha yeni bir arkadaş kaydı mahvetti. Teşekkür ediyorum ona buradan. Yanlış bastık. Neyse, olur öyle şeyler. Kaydı mahvetti. Abi çok fokuslanmak gerekiyor ya. Çok anlık dalıyorum bir anda. Kusura bakmayın. Mikrofonlar açık kalmış burada settings'te ve biz 7 kişi kaldık. Priest'imiz yok yine. Klasik senaryo. Gerçekten ben bu oyunda Priest göremiyorum. JR'lerde hiçbir zaman denk gelmiyor bana. Ne olacak bu durum? Bitmiyor çünkü. Kaybedeceğiz böyle giderse. Yani ben daha JR kazanamadım uçarla. İnşallah kazanacağız bir gün. 83 olduğu zaman kazanmayı düşünüyorum anca. Bir direkt ileri geçsek aslında hem XP olarak da çok öne geçeceğiz. Ama maalesef giremiyoruz arkadaşlar. Vakit olmadığı için. Bugün de erken yatacağım. Şimdi saat bu JR'den sonra yatmayı düşünüyorum. 250 kişi video izlemiş. Teşekkür ederim bu arada. Video içeriği olarak bir fikriniz varsa nasıl gidebiliriz, ne yapabiliriz? Onları söylerseniz ben de onları yapmaya çalışırım. Çünkü ben buraya eğlenme amaçlı yapıyorum. Bir amacım yok. Ben zaten Knight oynayan bir insanım. Gold Premium'la insanlar acaba ne yapabilir diye merak ettim. Normalde DC Premium çekebilecek durumdaydım. Ama merak ettim ne olur ne biter. Bir ayda acaba karımız ne olur? Şunu fark ettim. Gold Premium'da şöyle bir sorun var. Etkinlik kovalamamız gerekiyor. Ama etkinlikler çok erken saatlerde oluyor. Ben de genelde o saatlerde evde olmuyorum. Hafta sonları zaten hiç evde durmayı sevmiyorum. Akşamları. Bir hafta sonum varmış gibi geliyor. Ondan dolayı hafta içi genelde JR'lere yetişiyorum. Bugün pazartesi günlerden bu videoyu sanırsam çarşamba gününe anca atabilirim diye düşünüyorum. Ya da videonun editini yaparım. Kesmesini vesairesini. Çünkü bazı yerlerde kaydı karıştırdığım için yanlış yapıyorum. Bir yardımcı olursanız sevinirim. Bu ne? İlk defa görüyorum bunu. Ya bir bak ya bir şey. Neyse. Ben bir PK çıkarsa arkadaşlar gösteririm. Herhangi bir drop olursa da SS alırım. Arkadaşlar Black Cam aldım da aynı drop olarak. Arkadaşlar girdik. 70'lerle 80'lerle vuruyoruz şu anda. Kimde bilmiyorum. Kutu onlarda da sanırsam kaybettik şansımıza.
Bilmiyorum. Hadi bakalım şansımıza son saniye denk geldik. Bakalım drop'umuza kaybettik arkadaşlar. Maalesef KS'miz de olmadı. Son saniye yetiştik. Ben de direkt kaydı açtım. Olmadı. Maalesef. Ben burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. İkinci bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğeni atarsanız mutlu oluyorum. 250 kişi izlemiş. Tekrardan teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Şöyle şunu da yapalım arkadaşlar. Onu unutmuşum. Şöyle bankaya şunları da kaldıralım. Şu anda şu parayı sayarsınız saymazsınız. 10'a yakın bir. Çünkü iki tane black gem, bir tane de green gem fazladan vardı. Diğerleri bizim kastığımızdı. Emek ile kastığımızdı. Onu sayayım mı saymayayım mı arkadaşlar? Çünkü bize de bir bakımı zor olacak. JR'leri kazanamıyoruz. Bassızlığımız var. Kazanırsak güzel olur. Bunları bankaya attım. Siz onu yoruma yazarsınız. Eğer ki o parayı saymazsanız direkt yan hesaba aktaracağım o parayı. Böylelikle sayfamızda yavaş yavaş doluyor. 23 gün kaldı. 23 günde bir DC Premium artı yine aynı şekilde VIP ve PUS sistemlerini almaya çalışacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.